Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte görmüş çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Video girmeden önce hemen şöyle bir like bir yorum atarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün S C P modunu çok beğenmişsiniz. Baya hani böyle ekranda çıkmıştır zaten, böyle like mike yağmış, dislike de yoktu falan. Dedim ki ulan dedim bunun gibi bir mod daha yok mu falan filan, böyle bakınıydım sağa sola. Ondan sonra bir tane buldum. Çok mükemmel, this is a perfect bir mod. Bak hatta bunların işte şeyleri de var, e, silahları da var bu korkunç yaratıkların. Bunlar arkadaşlar biraz daha gerçek hayattaki korku filmlerinden alınma falan veya efsanevi böyle oluyor ya işte bilmem değişik değişik şeyler var. Şimdi aklıma da gelmedi bir tane. Şimdi sıra sıra size hepsini göstereceğim. Bir de buraya koyacağım. İnşallah kapışmazlar. Kapışırlarsa da sarar. Kapışmazlarsa hepsi bana dalacak çünkü. Fark etmeyin yani. <laughs> Bu arada bu videoyu da şöyle bir dört bin beş yüz like atarsanız hiç tadından yenmez bak. Ciddi söylüyorum, hiç tadından yenmez. Şuraya bir koyalım. Bu neymiş? Bir de isimleri de bakmayayım. Eş Spawn. Bu eş abi. Bu eş bak, tekeli testere gibi lan bunun. Çok garip bir şey. Ne yapayım lan eş? Babyface var. Aa bu fena bak. Bu arkadaşlar bunu ben bileyim. Çok korku filmlerini izlemem bilmem ama bir de dur time set day atalım hemen şöyle. Bir atalım. Sonra Baldi var. Aa bunun videosunu çekiyorlar baya. Bu o kadar korkutucu bir şey değil bence lan. Bu hiç korkutucu gel. Ne yapayım lan? Şu an en gerilim yaratanı bu. Bak ciddi söylüyorum. Problemli gözüküyor. Aha bu neymiş? Drowned. Drowned. Ben Drowned. Tam bunda gözleri böyle hani gan gibi falan. Neyse garip garip. Şimdi böyle biraz hızlı geçeyim. Çok fazla var. Şeker adam var. Elinde ganca var lan bunun. Dur lan az eline bakayım. Aynen ganca var elinde. Elinde ganca olan bir tane daha tanıyayım ben bu arada. Chucky. Bak bu fena işte. Chucky ne haber oğlum? Chucky. Uy bu bir anda hızlandı lan. Ne bakayım kanka, bir problem mı var? He. Bak boyun bir tık uzun. Tamam bir problem mı var? <laughs> Chucky de arkadaşlar bir tane korku filmi bildiğiniz zaten. Oyuncak bebek. Freddy bir. Bak o kadar korkutucu gelmedi. Freddy Krueger. Ha bu şey değil mi lan Freddy? Bu Five at bilmem ne Fred, Fred Night, Freddy mi? Abi bir şeyler vardı. Ben de tam bilmeyeyim. Ondan sonra Ghostface var. Oo bak bu güzelmiş. Bak bu güzel. Şimdi Granny var. Bu Granny de işte videoları çekilen şeyleri bileyim az çok ya. Bu Granny böyle ne bileyim nineye benziyor la bu. Tam olarak bilmiyorum ama nine mi bu? Nineye benziyor. Jason var. Aha bu işte. Oy savaş çıktı. Bak bak bak. Oo, oo. Jason'la kim lan bu? Freddy Krueger kapışı. Hadi oğlum Jason. Kim de? Oo, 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 oo. Oğlum bayağı <laughs> savaş çıktı.
No matter what they do to you.
Oğlum ne olduğunu duy.
My boy.
Bu böyle Jason my boy falan bir şeyler diye ama bir huylandırdı beni, gittim müziği kapattım ya. Çok da ses çıkıyor ya. Sesini de kısamadım bir türlü. Jason X var burada. Jason ne haber oğlum? Bu da Jason'ın upgrade'lenmiş versiyonu. <laughs> Bu niye böyle lan? Sonra Billy the Puppet var. Bu ne lan? Oo bu çok iyi. Testerede oynayan. Ne haber kanka? Bak senin hayranım. <laughs> Leatherface var. Deri yüz.
Tamam, deri yüz bu o kadar korkutucu gelmedi. The Leper bilmem ne. Aa, bunları bileyim. Bu da arkadaşlar cüce benim bildiğim. Ama böyle tehlikeli bir cüce. Normal bir cüce değil. Bak bu güzelmiş baya. Michael Myers var. Ben bunu da bileyim. İsmi hep tanıdık geliyor bir yerden ama. Momo var. Aa, Momo. Çoğunuz bunu biliyordur. Bu geçen S C P modunda da vardı sanki ya. Ben mi yanlış hatırlayayım? Yoktu yoktu aynen. Sonra komşu var burada. The Neighbor Boy. Ha, bu çok iyiydi lan. Bu şey arkadaşlar, bir tane oyun var ya, The Neighbor Boy bilmem ne bilmem ne. Bu da onun şeyiydi. Şimdi hemen seri seri devam edelim. Bak seri seri zibilyon tane olduğu için The Nun'mış bunun ismi. Bunun ne olduğunu bilmeyeyim. Bildiğiniz şeyleri yorum olarak belirtebilirsiniz. Bir de en çok hangisi hoşunuza gitti. Bak özellikle sö- Ay bak bu çok fena. Birçok kişinin çocuklukta palyaçolardan korkma, korkmasını sağlamıştır yani. Çok rahatsız bir karakter ya. Bu Pennywise bayağı iyi. Bu Pennywise bin dokuz yüz doksanmış bu. Bu da güncel Pennywise. Bence bin dokuz yüz doksan daha iyi bu arada. Aynen bin dokuz yüz doksan <laughs> daha iyi. Ondan sonra The Pig var. Tamam, bu da korkutucu değil. Piramit kafa. Oğlum bu çok rahatsız. <laughs> Hani korkutma değil de bu komik geldi oğlum. Bak eldeki kılıca bak. Kendinden büyük kılıç tutuyor. Drake var. Aa, bu da. Oğlum bunlar böyle birbirine benziyor. S C P'lerle bunlar yakın demek. Slenderman. Tamam, bu da bir dönem bayağı meşhurdu. Sonic Exe. He, bu da şey arkadaşlar. Hızlı koşan yok mu Sonic? Bu, dur bakayım bir koşmaya başlayacak mı? Bu arkadaşlar normal Sonic'in böyle problemli versiyonu. Psikolojik problemli versiyonu. Ondan sonra bu Bruce. Oy, bu şey köpek balığı. Batman Who Lies. Bu ne? Bu Batman mi şimdi? Ha, bu değişik bir şey. Samara Morgan var. Bunun da ismi tanıdık. Ya bunların zaten çoğu tanıdık geliyor arkadaşlar. İlla ki belki hiç duymamışsınızdır ama yine tanıdık geliyor. Bunların isimleri hep böyle. Ben de anlamadım yani. Ondan sonra Jack Torrance var. Bunu da bileyim. Bu böyle çiftlikçi gibi ama lan. Böyle sanki öyle bir şey hatırlayayım ama tipi çok <laughs> değişik. Kaptan var. Ay yine palyaço. Abi palyaçolar bilmiyorum, hiç korkan var mı lan aranızda? Doğru söylen bak, kesik atma. Çocukken ben böyle biraz huylanıydım palyaçolar. Bir garip geliydi. Sonra bu var. Bu ne lan böyle? Pinhead. Oğlum bu bayağı iyi bu arada. Christine Spawn var. Bu ne lan böyle? He, katil araba herhalde. Sonra Xenomorph. Bu neymiş? Bu da şey, o bağıran Siren Head gibi bir şey. Ya da direkt Siren Head mi lan bu? Böyle bu Siren Head'e benziyor ama. Predatör var. Predatör parçalıyor etrafı. Predatör biraz da süper kahramana <laughs> benziyor. Werewolf var. Aha, kurt adam. Dur bir tipine bakayım. Ya bu çok normal. Bu böyle... Oğlum bunlar var ya gece deliridir. Bu arada şu bayağı şey güçlü bir şeymiş. üç saattir can çekişiyor orada. Ölmüyor yani. Şimdi Dracula. Dracula'ya bakalım. Oy fena lan. Dracula'ya bak. Dracula güzel. Dracula güzel. Bu gece muhtemelen şu değişecek. Öyle istediğim. Bu da değişebilir. Bu Frankenstein. Aynen öyle. Frankenstein burada. Bunlar bu arada boss'muş arkadaşlar. Bunlar ölmüyor yani. Bayağı zor öldürmek. Sonra Graboid var. Bu Graboid'i ilk defa görüyorum ve değişik bir yaratık. Vurulmuyor lan bunu ama. Baba Doğuk var. Ay bak bu da çok korkunç. Bak bu harbi korkunçmuş. Beğendim. Ondan sonra Cujo var. Cujo. Cujo ne haber oğlum?
Bu böyle köpek lan bu. <laughs> Mothman var. Oğlum bu böyle bir garip lan. Kayako var. Böyle değişik tipleri ya. Kayako da çok değişik. Bu normal böyle e, hayalet kız gibi bir şey bu muhtemelen. Teke tek var. Teke tek. Teke tek ne haber lan? Gel teke tek gel. <laughs> Tipe bak. Yarısı yok. O yüzden herhalde teke tek. Çok anlamsız oldu ama <laughs> olsun. Sonra Inume var. Inume nasılmış? Inume de gülü. Oğlum gülen şeyler beni rahatsız ediyor abi. Baksana. Komik gülmüyor bu, anladın mı? Rahatsızlık veriyor yani insana. Diğerlerinden geçelim hemen. Crewmate. Aa bu. Oo bu bayağı yeniymiş arkadaşlar. Bu Among Us. Tamam tamam bu Among Us. Bu da Imposter. Aa görüyorsunuz. Bu bunu muhtemelen vurmaya çalışacak. Kapışıyorlar lan. Kapışıyorlar bak, bu buna vuruyor, bu da buna vuruyor bak. Bu da döndü buna vurdu ama. Crewmate buna vurdu. <laughs> İki tane mi imposter var? He, imposterların rengi farklı. Bu da farklı muhtemelen. Aynen öyle. La Llorona var. La Llorona. Bakayım. Bu da aynı hayalet kız gibi. Kuchisake var. Kuchisake. Bu niye böyle ağzına maske var bunun? Böyle Japonca bir ismi varmış gibi. Ge- garip. Gremlin var. Bu da böyle küçük ama böyle bir güçlü gibi. Tek mi yersin lan sen? Öyle bir havası da var ama. Bu da gidiyor kafasına göre. Mogwai var. Mogwai yani fena değil. Fena değil. O kapışıyorlar lan, iki defol. Ondan sonra Gizmo var. Ha, Gizmo ile şu aynı. Oha. Buna niye herkes saldırmak istiyor bak. Bak buna herkes sekleniyor. Niye Gizmo'dan? Bir dakika, birbirlerine vururlar belki yanlışlıkla. Ben şu an ona çabalayayım. Hadi oğlum vurun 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 vurun. Oy Sonic'e bak, Sonic'e bak. Sonic delirdi. Evet son olarak şu modda bu arada şu ikisi kaldı. Bu neymiş? Türkiye spawn. Ha, Türkiye bu ne lan? Ha bu hindi hindi. Tamam ben de Türkiye deyince böyle bir sanki bize bir şey derlermiş gibi hissettim mi? Yok alakası yok. Pardon pardon benim hatam. Sonra Scarecrow var. Bu ne? Bu da çok <laughs> acayip. Bu ne oğlum? Ha gorkuluk. Scarecrow dedi. Gorkuluk oluyor herhalde. Sonra bu var. Bunun ismi ne? The Spirit. Aynen öyle. Goshi burada. The Doctor var. Bunlar çok standart gibi ya. Huntress var burada. Üf, bak bu bu böyle rahatsız edici işte. Yarım yüz tavşan ya. Evet bak kulağı da yırtık. Evet bu rahatsız edici. Wraith var. Wraith de güzel. Topuzu var bak. <laughs> Clown var. Palyaço. Abi bak bu palyaçolar harbi problem. Baksana. Şimdi Hillbilly. Oo bak bu da iyiymiş he. Hillbilly. Bu da iyiymiş. Bunun da ismi yabancı gelmedi ama Trapper. Tuzakçı bu da tuzakçı. Bakayım tipe. Bak bu çok güzel. Böyle G T A beşte buna benzer maskeler var. Aklıma onlar geliyor. Nurse var. Hemşire. Oo yüzü gözükmüyor ve elinde testere var. Bu da güzel. Sonra The Hag var. Hag ne oluyor? Geziniyor ortalıkta. Kafayı çeviriyor sağa sola. The Legion Julie. Legion Julie. Oo tipi güzel. Legion Joy. Bak isimleri farklı, tipleri de farklı. Oy bunun tipi çok iyi. Bak onun tipi bayağı iyiymiş. Sonra Suzy var. Tamam bunların hepsi aynı aileden herhalde. Ondan sonra bu da böyle. Pluggy var. Bu farklı bak. Aynen öyle. Çok güzel lan bu. Bunun kafası niye böyle?
Ya çok güzel gözüküyor he. Tac gibi. Sonra Oni var. Oni ne oğlum? Ay bu Oni şey oluyor arkadaşlar. Japonlarda mı ne oluyor lan bu? Aynen. Böyle kırmızı maskeli böyle ne bileyim çok garip <laughs> şeytan gibi. Neyse ondan sonra son olarak Trevor Henderson mobslarındayız. Aha Sirenet. Yo kafası benzemiymiş lan. Sirenet'in bir tane çocuğu gibi bir şey vardı. O benim dediğim ona benziymiş. Ama Sirenet bayağı iyi bu arada. Nurpo var. Bu Nurpo ne bilmeyeyim, hiç görmedim. Oğlum bu eskiden bir tane çizgi film vardı. Ondaki yaratığa benziyor. Alien Gas. Bak bu güzel. Bu güzel. Oy gitti lan. Forgotten Baby var. Forgotten Baby. Bu çok garip. Bu ne? Tamam bu da normal hınzır. Ondan sonra bu da normal hınzır. The Lamb Spawn. Lamb ne? Uy bu da çok garip lan. Rahatsız edici, böyle full derisi yüzülmüş hayvan gibi, çok garip. Ona bakmayacağım daha fazla. Lil Nugget var. Ha, bu da onun güçlü herhalde. Evet son mobslarımıza geldik. Evet uzun at. Bu at gibi değil arkadaşlar bu arada. Bu baya yani canavar. <laughs> Sonra Closet Creep var. Bu da Creeper'ın böyle farklı versiyonu. Ghast'la böyle Creeper ikisi birleşmiş gibi. Sonra Bridge Worm var. Bu ne? Oğlum bu da çok tiksinç duruyor lan. Şimdi arkadaşlar yüksek müsaadeyle izle şunu yapmak isteyeyim ben. Şuradaki şeyleri alacağım. Tamam rastgele. Hepsini göstermeme gerek var mı bilmiyorum ama şöyle elimde bakabilirsiniz. Bu eşin işte testeresi. Sonra işte balta, işte bunlar. Bunları gördük zaten. Hepsini göstermeme gerek yok. Elde bu şekilde duruyor. Benim şimdi bunlardan en çok vuranı alacağım. Şu eşin testeresi herhalde. Yo, chainsaw bu. Şimdi arkadaşlar en çok vuran iki tane silah buldum. Biri bu, diğeri de bu. Bu dev gibi duruyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle nasıl gösteriyor? Aynen öyle. Şöyle dev gibi duruyor gördüğünüz gibi. Elmas setimi giydim. Koruma dört falan basmadım. Merak ettim dayanabileceğim mi diye. Şimdi bir tur deneyeceğim. Hadi bakalım nasıl olacak. Haydi bakalım geçtik. Bismillahirrahmanirrahim. Siz kimsin? Ne? Ne? Nasıl oluyor lan? Tekrar alacağım. Bu sefer uzaktan geleceğim. Bayağı parçalamışlar oğlum. Bu nasıl olabilir böyle bir şey ya? Bunlar bug'da kaldı herhalde. Aynen öyle. Tamam şunları aldım. Donumu da alayım. Donumu da ver. Şunu da elime alacağım. Bakalım tek atabileceğimiz var mı? Gel oğlum buraya. Gel kapışalım gel. He? Hayırdır? Şimdi arkadan daldık evet. Bu prizma head'i muhtemelen yamultabilirik. Bu da geldi. Şimdi aranıza gireceğim lan sizin. Çok sinirlendim bir anda. Gelin lan gelin. bir ve bir dedi. Hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Hepiniz gelin de. Abi Captain Spaulding nedir? Bana bunu biri açıklasın şimdi. Ben uyuz oldum. Captain Captain Spaulding. Bu tek atıyor arkadaşlar. Evet bu tek atıyor. Ben anlamam nasıl tek atıyor insan. Neyse evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ben şahsen bu korkunç yaratıkları tanıtmayı bayağı seveyim. Yani devamını isterseniz yeni bir mob çıkarsa ben zaten tekrardan paylaşırım. Sıkıntı yok. Yorum atabilirsiniz devamının gelmesi için. Ayrıca de like atın kesinlikle arkadaşlar. Bir de yüz bin abone olacak size zahmet. Bir abone olursanız, abone olmadıysanız veya ne bileyim bir arkadaşınıza söylerseniz beni çok mutlu edersiniz. O şekilde kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.
Never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.